Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulü, meded ya salat, ashab-ı Resulü, meded ya meşayihina. Destur, ve maşallah fazla sayyidina Muhammed Hakkani. Meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil camiye. الذين يحمد بما لم يفعلوا. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle insan tabiatını Kur'an-ı Azimüşşan'da her şeyi yazmış. Ve la ratbe ve la yabsen kitabı insanın tabiatını da yazmış. Bazı, çoğu insan yapmadıkları şey için teşekkür ister. Bizim halbuki hiç alakası olmayan bir şey yapmış olur. Kendi yapmış gibi ona şükretmelerini ister, teşekkür etmelerini ister. Bu kötü bir tabiattır. Nefsin kötü tabiatıdır. Yapsa bile gene yapan insan Allah'tan korkan, bu Allah'ın bir nimetidir diye bizim bir şeyimiz yok. Bu şeyde Allah'ın bize fazlı keremiyle bize nasip etti diyebilir. Ama onu da yapmayanlar bir şey yaptılar mı zaten her tarafı velveleye verir. Ben yaptım, ben ettim, şu yaptım, bu yaptım diye. O güzel bir huy değil. Yani hiç yapmadan bir iyilik yapmışım gibisinden kalkıp da söylemesi hiç hoş değil. Allah Azze ve Celle'nin sevmediği bir durumdur. Bir insanın kendine iyilik değil, kendine kötülük yapar. Ben yapamadım dese niyeti yapmak için olabilir yani ona ecir alır. Ama yapmadan başkasının yaptığı yahut menfaat için deyip de bunu söyleyen Allah'ın sevmediği bir tabiata bir şey yapmış olur. Allah Azze ve Celle'nin sevmediği şey de Fayda vermez. İnsanlar zaten hiç sevmez. Onun yaptığından hayır gelmez. Zaten yapmamış olduğu için hem yalandan dolayı hem insanları aldatmasından dolayı Allah ona gadab eder. Gazabı Allah Azze ve Celle'nin sevmediği şey. Bu, ama Allah Azze ve Celle merhamet sonsuzdur. Yapılan her şeyi Allah Azze ve Celle affeder. Tevbe istiğfar eden insan bu kurtulur. Nefes daha insanda nefes varken yaptığı hatalardan, günahlardan Allah Azze ve Celle'den af dilerse, tevbe ederse onlar gider. Yok bu kötü tabiatı, kötü huyu bir marifetlenip de devam ederse o vakit kendi cezasını çeker. Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Çünkü nefis böyle pohpohlamayı, yani hiçbir şey kazanmasa bile pohpohlamayı sever. Millet ona ne biçim, ne kadar iyilik yapan adam filan gibisinden yahut bakarsa nefsi kabarsın ister. Halbuki yapılan şeyler gizli olsa, yapılan hakikaten olsa bile onların ecri daha büyüktür. Allah nefsimizden muhafaza etsin, nefsimizin şerrinden muhafaza etsin. Bu kötü huylardan bizi kurtarsın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.